Arkadaşlar bugün öyle bir sıcak ki gerçekten şu an eve yeni kendimi attım. Kendime gelemeden video çekiyorum ya. Her neyse, video hepiniz hoş geldiniz. Bugün video başlığında görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ın yeni yasaları hakkında konuşmak istiyorum. Bundan birkaç gün önce arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir güncelleme gelmişti. Ve o güncellemeden sonra Minecraft yeni kurallarını kendi sitesine paylaşmıştı. Bir saniye arkadaşlar, şu adamı keseyim, anlatacağım konuyu. Şu blok koyamıyoruz değil mi buraya? Adam çok sekmedim arkadaşlar. Uzaktan vurdum bu arada ben. Şu yatağı bir kırayım. Bir de arkadaşlar ısınık diyelim. Eve yeni geldim. Birazcık kötü oynuyorum şu an. Bu videoluk mazur görün. Şimdi şöyle bir kural gelmiş. Galiba kaldırılmış geri. Olması gereken bir şey zaten. Mesela arkadaşlar ben Minecraft dışı başka bir client kullanırsam bu videolar Mojang tarafından kaldırılıyormuş. Mesela ben şu an craftrise oynuyorum ve farklı bir launcher'dayım. Minecraft'ın kendi dışı bir launcher'ını kullandığım zaman böyle bir durum oluyormuş. Ayrıca de Minecraft oynadığımı belirtmeyecekmişim videoda. Böyle değişik kurallar gelmiş. Bilmiyorum neden böyle bir şey oldu. Zaten arkadaşlar mantıken düşündüğümüz zaman Minecraft YouTube sayesinde gelişen bir oyun oldu. Mesela bir sürü YouTuber var ve milyonlar izlendi bu videolar ve Minecraft bu şekilde ünlü oldu yani. Bu sanırsam bu yasa tekrardan kaldırılmış. Doğru olan bu zaten. Yani bu da gelişecek galiba. Misal veriyorum, ben başka bir sunucuya girdim. Ayrıca ben o sunucuya para verdim. Hani açarak. Hani VDS'ten tut sunucu açmak falan. Bunlar zor şeyler arkadaşlar. Şöyle bir ye bakayım sen. Damage'i oturttuk herhalde. Elmas set dizmiş. Keser miyim seni? Kestik herhalde. Öldün çık. Bizim yatağı kim yedi? Beni kırıp aşağı mı atladı? Yok, mavi kırmış. Ben de maviyi kırayım madem. Ha, bugün ne yaptım açıklayayım arkadaşlar. İşten 2'de çıktım. Bugün biraz erken çıktım. Normalde ben 4 gibi çıkıyorum. Sabah 6'da gidiyorum ve öğlen 4'te çıkıyorum. Kendi dükkanım zaten abi. İstediğim saatte çıkarım. İşte arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir tane klavye almıştım ve onu iade etmek istiyordum. İade için ilk Trendyol'dan kodumu oluşturdum. İşte kargoya gittim, yürüdüm abi. Keşke yürümez olaydım ya. Sıcakta piştim ben. Sözde hava serin olacaktı İzmir'de. Şu an baktım abi havaya. 33 derece. Hissedilen 40 derece abi. Ben ne anladım bu işten? Hava 40 derece yani, 33 falan değil, yalan. Kim kaldı? Kimin yatağı kaldı? Gri mi kaldı tek? Aa, kavga ediyor gri ile mavi. Chat, ben bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir de bende Glorious Model O var biliyorsunuz. O mouse'un yan tuşları nedense kırıldı benim. Bozuldu diyelim. Adamı şansı bağlı kestim ve bir sürü item geldi, bir saniye. Ben bunları kullanacağım. Başka bir... Tamam, koruma 3 yapalım. Kaç oldu? Koruma 3 olduk. Bir tane de set çekeceğim. Ender Pearl ve zıplama. Durumlar şahane şu an. Kazma baltayı da güçlendirelim. Yapılım var zaten bir sürü. Konuyu anlatırken ben oynayamıyorum. Öyle bir sorun da var. Ne yapıyorsun lan? Önüme gel bakayım. Tam takıldı bilo. Gene gel. Gene takıldı, güzel. Şu tecrübe puanı ne oluyor hala çözemedim ben. Bu hafta sonoyuncuda video atamadım. Yakın süre içerisinde atacağım, onu da söyleyeyim. Yani beklemede kalın, bildirimleri açın diyelim. Direkt kafana atlayacağım senin ya. Set falan da çekmemişsin sen. Takıldın oraya. Takıldı oraya. Tek git. Çabuk kır. Abi çok kötü yanlış bir hareket yaptık. Bir tane yapılayıp öyle dalacağım ben. İnebilirim yavaş yavaş. Bir tane daha yiyeceğim. Ama senin set yapmaman gerekiyor.
Tamam, kestim bir anda. Buradan tam açılmış yatak. Tamam. Bir tur daha keselim seni hemen. Blok koyamıyoruz herhalde. Şu ender pearl'ü değerlendireceğim ben. Şöyle arkana bir ender pearl atayım. Arkana bak. Merhaba. Ve kolay. Bir de sizlere bir şey sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben yeni klavye aldım. Bu klavyeyle ASMR gelsin mi? Bakın bunu yorumlara yazın. Bence hoş olabilir. İsterseniz atarım yani. Neden olmasın? Kanalımızı ufak tefek toparladık abi. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yazın videolar daha az izlenir. Çünkü herkes köye gidiyor, tatile gidiyor vesaire vesaire. Bu adam da AFK bak. Bak nasıl gelecek izle. Kılıç aldı. Abi niye sen onu aldın ki? Gel önüme. Takıldı bloğuma. İki tane yapıştırdım. Gene gel. Oradan mı çıkacaksın? Bir anda bir hareket çakacağım sana. Yeme onu. Aldık herhalde. Tamam kestim seni ya. Yarım kalpte olsa önüne gelen de item kullanıyor. Bak bu da elmas set bir şey çekti değil mi? Abi yapma işte onu ya. Baksana canım çok gidecek şimdi. Takıldı o bloğa da çok laglı bir de. Bari seni keselim abi. Yanlışlıkla da olsa. Ölmen gerekiyor senin. Öl. Kestim valla. Buradan bir korumayı hak ettik. Bunları sonra kullanacağım. Set çekemiyoruz herhalde. Evet. En azından bir set parası bekleyeceğim. Bir tane altın ver. Tam yola çıkıyorum tekrar. Sıra sende. Sıra sende. Orada mı saklanıyorsun? Şimdi şöyle bir hareket. Hayır! Dur. Şu an tehlikeli yollardan geçiyorum aslında. Görünmez olma şansı yoktur herhalde. Aa, teke tek kalmışız. Base'ine geri döndü bu bence. Kesin ben eleneceğim de. Bari kırayım seni. Tamam, kırdım yatağını. Pusula açmayacağım şimdi. Gapple'ları fullleyeceğim. Tamam, bir tane görünmezlik alalım. Aşağı beni kırdı. Yatak kırıldı yazısı da gelmiyor, mükemmel. Böyle sessiz sedasız beni kıracaklar mı yani? Öyle mi olacak?